Project Zomboid'un 7. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümün sonunda tam uyumaya gidecekken ortak alana çağırdılar. Bakalım ortak alanda ne yapacağız? Neler yapmak için çağırıyorlar bizi? Göreceğiz.
Bu başka bu daha bir değişik bu. Bu kol gibi.
O deneriz. Çözeriz dur.
Bu seferki şey büyük sarı. Üçlü.
Güzel güzel. Güzel güzel. Severiz.
Bu ne lan, içeri zombiler girmiş.
Nereye girmiş ya? Ha ben temizledim. Ben dedim ne girmiş? Kapının önüne toplanmışlar da.
Kıyafetleri bırakın, ben keseceğim onları.
Kes kes.
Hemen hızlıca eve doğru gidiyorum. Bakalım ortak alanda bize bir şey vereceklermiş. Douglas şey dedi. Hepinize birer tane şey vereceğim dedi de ne vereceğini söylemedi. Büyük ihtimalle sigara falan verecek içmemiz için. Onu içeceğiz. Bu saygınlık sigarası olabilir. Sunucuda vergi verdiğimiz gibi aynı zamanda saygınlığımız var. Burada görebiliyorsunuz. Saygınlığımız ne kadar artarsa saat başı para alıyoruz. Misal şu an saat başı 1 dolar alıyoruz. Onun 0.45'ini güvenli bölgede kalma vergisi diye veriyoruz falan gibi. Saygınlık bir seviye olursa 2 dolar alacağız. 2 seviye olursa 3 dolar alacağız gibi şey var. Bu saygınlık nasıl seviye atlıyor'a gelirsek de saygınlığın seviye atlaması için sunucudaki etkinliklere katılmamız lazım. Etkinliklere katıldıktan sonra saygınlık sigarası diye bir item var, item. Bunu içiyoruz. Saygınlığımız artıyor gibi bir şey. Bakalım muhtemelen bittiğimiz zaman ortak alanda verecekler. Emily sen gidiyor musun ortak alana?
Geliyorum.
Tamam.
Luis.
Efendim?
Neredesin?
Balıkçılık tarafına gitmek için hazırlanıyorum.
Okey tamam. Kapıya geldim mi görüşelim.
Hayırdır?
Bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Okey.
Alex geliyorsunuz mu Alex, çabuk.
Geliyorum geliyorum.
Gelmeye çalışıyorum. Topalım ben.
İstediğini buldun mu?
Evden biraz geç çıktım Emily'ye yetişirim diye. <laughs> Neredesin, vardın mı sen?
Az kaldı. <laughs>
Ben ortak alandayım.
Zombi wow. Bak ya. Sopamız var ya, sopamız.
Seni gidi.
<laughs> Bak Emily, bu zombilerin ayakkabılarını kesebilirsin. Deri çıkarmak için.
Alex gel sana şu deney aracını vereyim, sen şunu bir dene.
Bakayım.
Ha, bu saygınlık sigarası değilmiş arkadaşlar. Bildiğin kafa yapan sigara.
Emily.
<laughs>
Al sen de şunu dene bakayım.
Efendim.
Emily sen içme bunu.
Neymiş o?
Sonra ben içerim. Sen karışma.
Şuraya koydum. Bir şey değil, yeşil çay ya.
<laughs> Yeşil, yeşil çay mı yeşil sigara mı?
Bu ne lan böyle?
Neymiş o ya?
<laughs> Ya esrar esrar.
Yeşil çay, yeşil çay bir şey değil. Ne maydanoz ya, deme öyle. Ne maydanoz işte.
Ha, maydanoz diyor.
Yeşil çay. Oho maydanoz, bak nasıl etraf aydınlandı.
Sen Douglas, sen niye böyle hep beyaz giyiyorsun lan?
Bak ya.
Gözüme ışık geliyor. Giyme bir daha öyle.
Şey bir tane film vardı.
Sen içme ha, sonra baş edemem seninle.
Bir tane film vardı, hatırlıyor musun?
Emily.
Onda
Ya.
Zararlı bir de sen içme onu.
Gandalf diye bir tane adam vardı, griydi. Sonra çukura düştü, beyaz oldu.
Sen içeceksin.
Ya ben de içmem, satarım.
Ha, bok çukuruna düşünce beyaz oldu işte
Parasını alırım. <laughs>
Hmm.
o beyaz benim aslında.
Burada yıpranmış bir tane şey var.
O orada yok, ben
Demir ayakkabı.
Ya parçala gitsin.
sadece beyazım, Gandalf değilim. Sadece beyaz.
Parçalanmıyor.
Ha, o zaman istediğini yapabilirsin.
Bunu sen yapabilirsin herhalde. Bir bak. Sen bir bak, belki sen yaparsın.
Anlamadın herhalde.
Ya sanmıyorum.
Sana daha gelmemiş mi? Daha olmadın sen. Senin afyonun patlamadı mı?
<laughs>
O eyvah.
Ay, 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 ay.
Enre amca ilaçlarını almamış herhalde.
Oo, evet.
Bak kafası düştü, gördün mü? Karanlık oldu düşünce.
Ne oluyor lan?
Saat 5:30 olduğu için sokak lambaları söndü. <laughs> Ondan dolayı değil.
Yo, Alex'e de daha gelmemiş kafası.
Ben içmedim. Şimdi içersem çok kötü olurum.
He.
Uykum var, şimdi içmeyeyim.
Bak Enre amcayı görüyor musun? Bak ne hale geldi Enre amca.
Henry amcaya biranın kutusunu göster, sarhoş oluyor adam.
Ya Henry. Henry gel gel.
Efendim?
Gel. Sen şu arabanın anahtarını ver bana.
Ne oldu, nereye?
<laughs>
Yani sen götüremeyeceğin gibi ben mi götürsem arabayı?
Ben sürerim ya, ben hallederim. Sıkıntı yok ya.
Ya ver ver. Sen geç. Ver bana ver.
Sen rahat ol. Sen ver bana, ben düz duvara tırmanmazsam benim götümü şey yapsınlar.
Yok ben <laughs> sen sürme.
Komut komut.
<laughs>
Vali olarak emrediyorum Henry. Anahtarı alabilir miyim?
Hangi anahtarı verdiğini sana?
Arabanın.
Kaç tane anahtar var sen biliyor musun bende?
Bir tane.
<laughs> Çok var.
Siyah kaplı.
Sen siyah kaplı bir sürü var bende.
Siyah bir tane vardır alayım.
Bak sana göstereyim mi siyah kaplı olanları? <laughs>
Olacak iş değil ya. Ya ben diyorum bu adam biranın kutusunu gördüğü zaman sarhoş oluyor. Birayı içmeden.
Bak ben sana bak göstereyim mi siyah koleksiyonumu?
Ya Enre amca bir değişik. Kafası sürekli iyi Enre amca.
Bak al bak gösteriyorum. Bir sürü bende, bir sürü var.
O ne lan?
<laughs> Sen oradaki tüm
O ne lan?
Koleksiyonum.
arabaların anahtarını mı aldın? Ciddi olamazsın ya.
Enre amca kafayı yemiş.
Niye hepsini aldın lan? Onların hepsi
O ne lan?
Ya ben gidip oradaki arabaları çeksem getirsem o zaman şey yapamayacağız.
yarısı benim, bir sürü benim. Bir tane verdin sen bana.
Süremeyeceğiz.
Markus.
<laughs>
Bir tane
Ben arabanın anahtarını çözer.
Enre amcadan anahtarları satın alırsın artık.
Getireceğim geri.
bak,
Geri kalanını getiririm.
<laughs>
çöz, çöz bana getir onlar.
Baksana adam hepsini ceplemiş.
Ben diyorum koleksiyon yapıyorum diye siz inanmadınız.
Evet. Dayı koleksiyon değil. Arabayı tamir etsek, yürür hale getirsek süremeyeceğiz. Düz kontak yapacağım senin yüzünden.
Alex benimle gelsene.
<laughs>
Gel gel.
Evet.
Dışarıda zombi şeyini almaya gidiyorum. Ondan dolayı belki ne olur ne olmaz.
Bunları ben aldım. Bunları ben aldım. Bunları ben aldım.
Aldın mı?
Evet evet gel.
Hmm.
Gel gel.
Olsun bakayım.
Ya olsun bakayım deme bana, inan ya. Bir kere de inan bana ya.
Var işte. Burada var işte. Var ya gördüm.
Ne var ne var hani ne var?
Ayakkabı var.
Bunu almamışım. <laughs>
Allah Allah.
Ama sen hep böyle yapıyorsun.
Kapıyı açın kapıyı.
Açıyoruz. Diğer arabayı kim getiriyor ha?
Alex kapı.
Ya ben sürseydim ya, eğlenceliydi.
Bir dakika, bir dakika.
Korna çalsana.
Ya, kornaya basarsak ayvayı yeriz burada.
Ben süreyim mi Marco seninkini?
Niye ya, korna çal.
Vali olarak sürme.
Kornaya basarsak ölürüz.
Korna çal, korna. Korna çal.
Aman aman yapmayalım bence.
Çalmayı biliyor mu ki?
Korna çal.
Bence çalma.
Bence de çalmayalım.
Evet. Arabaları da gönderdiğimize göre evimize mutlu bir şekilde dönebiliriz herhalde. Onda yok, onda yok, bakma. Ya bir kere de inan be. Ben gidiyorum.
<laughs> Ya.
Ben Douglas'a küstüm, korna çalmıyor.
Ya birisi Henry amcaya korna çalarsak öleceğimizi açıklayabilir mi lütfen?
Bana ne?
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ki?
Yani korna çalarsak
Biraz biraz ayılır o.
Bip bip.
sıkıntı çıkabilir.
Dayı senin kafan güzel.
Bip.
Emre dayı senin kafan güzel. Korna çalıyor sen duymuyorsun.
Ne?
He, değil mi?
Güneş mi çıktı?
Bip bip.
Aynen. Savaş çıktı savaş.
Nerede?
Uzayda. Roket yapmaya çalışıyor.
Kaldırın elleri. Savaş çıkmış. Kim hileci?
Savaş yok yok.
Kaldır.
Louis geldi.
Alex al.
Evet.
Bunlar şimdi şey mi?
Marco.
Ne yapalım?
Louis balık var mı? Louis balık var mı?
Kim hain?
Louis Louis Louis.
Arabayı bırakmaya gittik geleceğiz.
Ne?
Balık var mı?
Balık tutmaya gideceğim işte.
Ha. Evet Emily.
Balık gidiyorum ben.
Al. Al.
Marco.
Neyi alayım?
Henry amca git sen.
Birazdan geleceğim.
Efendim?
Sen git.
Ha, tamam bekliyorum.
Nereye gideyim?
Ya bir geliyoruz. Sen bekler misin burada lütfen?
Buraya mı? Tamam.
Sen bekle burada, hemen geliyoruz. Ben seninle konuşacağım, bir şey konuşmamız lazım seninle. Yani dayı hey bekle burada bekle, tamam kafanı burada yaşa, boka basacaksın şimdi.
Burada mı?
Boka basma bak, boka basma. <laughs> Boka doğru gidiyor. Ne yapacaksın ne yapacaksın onu söyle Emily. Ha tamam aldım.
Sen aldın değil mi? Tamam.
Ya sen bundan bir tane daha içsen herhalde uzaya çıkarsın.
Versene bir şey deneyeyim onunla.
Sen şey getir. Bana boru lazım. Şimdi sen boru aldın mı?
Aldım. Niye boru lazım sana?
Sen istersen takas yapalım. İki tane boru ver bana, ben vereyim bu sigarayı sana. Bu maydanozu.
Aa, saçmalama. Ben o sigarayı istemiyorum. Kötü sigara o.
Ya boru dediğin nedir ki? İleride ben sürekli bulacağım boru.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Ben kaynak maskesiyle hamlacı aldığım zaman gidip araba hurdalarını sökebilirim.
Kanka şu arabanın anahtarını çıkartır mısın ya?
Çok iyi söküyorum ben.
Ne?
Tamirciyim ya.
Ne?
Yok şeyi anahtarı al, kapatacağım.
Yani boru buluruz yani.
Sen ne yapacaksın onu söyle Bobby ya?
Sen ne ara geldin be buraya?
Boruyla şey yapacağım ya. Benim de evin damına şey yaptırdım. Binanın çatısına fıçı yaptırdım.
Tarla mı?
2-3 tane. Tarlaya işte su borusu çekeceğim. Kendim damlatma sistemi yapacağım.
Köyde misin Marco yoksa köy dışında mısın?
Tamam abi ben sana delip vereyim ya, sıkıntı yok.
Köy dışındayım, geleceğim şimdi, arabaları bırak.
Satayım ben, hallederiz ya.
Tamam.
<laughs>
Ya sen ver bir tane ver bari işim görürsün ya.
İşim görürsün diyor.
Aynen.
İyi Alex, daha sonra birbirimize yardım ederiz o zaman ha.
Olur olur. Maske işi yaparız.
Bak boş iş yaptırtma bana.
Maskeyi sana saldım ben hiç sana verirken konuşmadım bile. Aramızda şey yaparız dönüşümlü.
Aha. Dönüşümlü mü? Sen de hamlaçı verirsin.
Yani bir ben kullanırım bir sen kullanırsın. Aynen. Ben hamlacı bulurum ya birkaç güne.
Hamlaçı verirsin. Bulur musun?
Aynen.
Tamam, hamlaç mamlaç bir şeyler biz bir aramızda şey yapalım, onları halledelim.
Yani sen bulursan yine şey yaparız da aynen kullanırsın.
Dönüşümlü kullanalım. Tamam, sıkıntı, ben bulursam da sıkıntı yok ya, hallederiz bir şekilde. Sen tamamsın değil mi?
Tamam tamam. <laughs>
Bak bu konuda sonra bana şey deme. Şuna 25 dolar, buna 45 dolar. Sonra şuradan da 45-58 dolar.
Ya sen demediğin sürece bende sıkıntı yok. Bak gittim.
Ha.
Sen parayı verdin ya tüpü aldım. Yarı yarıya kullanıyoruz.
Ha.
Ben şeye baktım tüpü de kontrol ettim. Sen şey yapabiliyoruz.
Sonra 250 verdirttin bana.
5 kere
Sen ona 250 verdirttin bana da sen onu 400 almışsın.
tamam işte.
500 şey 480 kaç paraya aldın lan?
Ben adamla gittim şey yaptım. 500 dedi ilk başta. Sonra gittim başire yaptım. Anlaşma yaptım işte müzakere falan yaptım. Düşürdüm fiyatını.
Kaç para oldu o?
440'a düştü galiba. 420 mi 440 mı öyle bir şey.
440 mı?
Daha üzerine gittim bir de tam dolu kibrit kutusu falan verdim.
Onu yarı yarıya
O işe hiç girmeyelim bence. <laughs> Farklı şeyler verdim.
o kibrit kutusu ne demek ya? Ben kibrit vereyim sana, al kutusu. <laughs>
Ya farklı şeyler verdim ben ona. Neyse şey diyeceğim.
Ya bir şey olmaz, sen onu öyle hesaplama.
Tüpü biz şey
250 biraz 40 da bana öyle ver biraz.
ya 250 değil de 240 200 240 olsun 10 dolarını vereyim sana.
240'ın şey 440 400 440 440'ın yarısı desen ya ben de şu an paraya ihtiyacım var la, biliyor musun?
Yani 240 240. Ne yapacaksın sen parayı ya?
O yüzden diyorum. La oğlum param kalmadı. 30 dolar falan param var.
E işte bende de para kalmadı ki takı almaya çalışıyorum.
Şakası diyorum.
Alamıyorum da.
Takı mı lazım sana?
Sana takı yok.
Sana niye takı lazım lan?
Ha şey diyecektim. Ben sana şey vereyim.
Ha.
Bende araba tamircisi kitabı var. Ben biliyorum zaten. Sen de büyük ihtimalle metal işlemeyi biliyorsundur. Onu bana ver.
Ha.
Değiştirelim.
O kısmı bilmiyorum ben. 5-6 o.
Ya bir şey olmaz ya.
Tam benim çalışacağım sıralar bunlar.
Aga be.
Tam benim çalışacağım sıralar, ciddi söylüyorum.
Ya ben böyle hayatın...
<laughs> Çok özür dilerim ama tam böyle dördün şeyindeyim yani dördüncü kitabı bitirdim diyeyim.
Ya dört ne ya? Dördüncü kitap mı?
Dördüncü kitap işte. Ananı bacını, ben bir kötü oldum, bir şeyler beni ısırıyor.
Ha, sen bana şey getir ya. Boruyu getir bak çok kötü oldum ben ya. <laughs> Metalik kitabı takas edecekti ya. Elimde bunu. Ben kime veririm ki bunu? Tamirciler de almaz ki bu kitabı. Kime versem almaz.
Ben okuyayım.
Ya kitabı okuman çöpe gider yani. Boş okumuş olursun.
Hmm.
Yani tamircilikle ilgili kitabı ne yapacaksın ki? Hiçbir işine yaramaz.
Hmm. Kitap kitaptır.
Ya büyük ihtimalle birisine satarım ben onu.
Sana bir tane ayakkabı
Evet.
gittim. Buldum.
Çok iyi. Oo bu güzelmiş. Bayağı iyi. Ben bunu giyiyorum o zaman.
Ne o?
Ayakkabı bulmuş da.
Giy giy.
Tabii giydim. Şey değil. Ha tam şeyi söylüyordum ya.
Oo, yakıştı.
Kaynak amlacını 10 kere tam doldurabiliyoruz. 5 kere sen tam doldur kullanabilirsin. 5 kere ben tam doldur kullanabilirim tipten.
Ne? Tamam, sen bana bir 20 dolar ateşlersin, öyle anlaşırız bir de.
Yani.
O kısımda artan para olmuş ya. Onun dışında ben sana al bir tanesini.
Ya tamam al al. Al ya al.
<laughs> Ya bozuğum bozuğum, hiçbir şeyim yok. Brok derler ya, brok brok.
Ha sen bozuksun da şimdi şeyi aldın.
I'm brok.
Maskeyi aldın. Silah yapıp satarsın insanlara. Para sıkıntın kalmaz.
Yapacağım zaten, lazım.
Paran olunca bizi de görürsün he.
O ananı sikeyim, bir daha ısırdılar beni sanırım.
Ben şu an hiçbir şey yapamadım. Araba falan da tamir edemedim. Sıfırları yaşıyorum ya.
Da bandajın var mı? Bandajın şey bandaj.
Bandajım var al.
Bu steril. Ananı sikeyim, beni deliyorlar.
Var var.
Ben şu an hiçbir şey yani şey falan da satamıyorum.
Kaç tane istiyorsun?
Çivi kutusu falan da satamıyorum. Adamlar diyor biz kendimiz yapıyoruz diyorlar. Yani biteyim yani.
Çivi kutusu mu? Manyakla onlar zaten. Çivi kutusunu niye kendileri yapıyorlar ki?
Ya adam diyor ben çivi yapabiliyorum falan diyor.
Kirli bandajlar alabilirim. Kirli bandaj.
Ben kirli bandajlarım. Aa,
Evet, evet.
nerede bakayım? Kirli bandaj yok ki.
Ver ver. Hadi ya, tüh.
Bakayım. Allah yok.
Tüh.
Ha bak şimdi ben bu metal boruyu sana salayım o zaman.
Tamam şunları da alsam.
Sen de daha sonra yardımcı oluruz birbirimize, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi bakalım. Halledebileceğinden eminsin değil mi metal boruyu? Yapayım istersen ben.
Ya halledebiliyorum da sıkıntı şu. Bu bir tane yetmez. <laughs> Ağlayacağım ya.
<laughs> Ne yapayım kardeşim?
Ya,
Şurayı damalıyım o zaman. <laughs> Tövbe yarabbim.
ya sen metal boruyu ne yapacaksın kardeşim? Sen bana şey yapsana dayıcım ya.
Ne?
<laughs> Metal boru diğerini de versene ya.
Ya sen istiyorsun.
Ver ver.
10 dolar vereyim ben hadi. Sana 5 tane de steril sargı vereyim.
Ver ver ver.
Gel. Gel gel. Hiç şey yapma gel.
Ya sargı vereyim bir de sargı yaralarını sararsın.
Hiç şey yapma. Yok yok sen gel gel. Arkadan gel yavaş yavaş kucakla yani. Sen ne istiyorsun evlat?
Sana bir şişe de su vereyim içersin. Bir şişe de su vereyim sana. Şişenin fiyatı zaten 15 dolar.
Sen istiyor. Neyse tövbe yarabbim. Sen beni kazıklamak istiyorsun Alex.
Ya senin şu an ihtiyacın yok. Ben gideceğim çatıya damlatma sistemi çekeceğim. Yani çekemezsem çekmemin hiç mantık almaz.
E belki ben de yapacağım.
Sen eve çıkana kadar yenisini bulmuş oluruz biz boruların.
Öyle mi diyorsun?
Bulduğumuz anda senin evine kendim çekerim ya, bir şey olmaz. Ben çok iyi tamirciyim, ben çekerim su damlatma sistemi falan.
Tamam 200 kareye 200 kare boru sistemi yapacağım. Hepsini de sen ödeyeceksin.
Ya o kadar değil ya.
Görürüz.
Evin çatısına şey yaparız işte.
Sektir lan. Çekeceksin dedim bir kere.
Ya çekeceğim çekeceğim, sıkıntı yok. Birlikte çekeriz ya.
Çek tulubayı.
Ya iki tane boruyla zaten yarısını anca şey yaparım. Sularım.
Ne boruları illa istiyorsun yani.
Ne yapıyorsunuz?
Yani 10 tane bir şey ektim, ekin ektim.
Hiç.
Boru istiyorum dayıdan. <laughs> Damlatma sistemi için.
Ben telsizden çıktım, bilginiz olsun.
Ha.
Ay.
Ha Luis.
Şimdi ben bir içeyim. Aa gitti.
Ben yatmaya geçiyorum arkadaşlar.
Geliyorum.
Ayaklarımı uzatacağım biraz.
Tamamdır, iyi geceler.
Ben de uzatacağım kanka.
Ben bir yatıyorum, iyi geceler.
Bende kurtçuk var.
İyi uykular.
İyi geceler, ben de yatacağım zaten. Damlatma sistemini çekip yatarım. Dayının yanına gidelim. Dayım neredesin?
Evimdeyim.
Şeyi boruyu <laughs> veriyor mu? Gideceğim bak.
Ya illa lazım mı oğlum, sen bunu yapamıyor musun diğer türlü?
Ya gerçekten lazım. 10 tane bitki ektim. Yetmez bir tane boru. Bir tane boruyla nereye su damlatma sistemi çekeyim?
Tamam 10 tane yetiyor bir tane boru.
İşte yetmiyor. 10 tane ekin ektim, çapraz ektim.
Bakayım ben bundan neler neler yapardım. Ben bundan neler neler yapardım.
Ya neler yap <laughs> ne yapabilirsin ki?
<laughs> Çok şey yapardım ben bundan.
Ya ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamazsın. Borunun üstüne otursun.
Bilemezsin.
<laughs>
Bilemezsin ne yapacağım.
Yani ya boruyu normalde ben alacaktım da şey dedim. Dayıya salayım. Hiç yani arabanın önüne şey falan mı yapacaksın? Çamurluk falan.
Sana ne belki yapacağım.
<laughs> Yani <laughs> tamam tamam. Yani hani
Belki ben bunu sökeceğim yani. Metal boruyu sökmem lazımdır belki.
yani boruyu söktükten sonra motor mu yapacaksın? Araba motoru mu yapacaksın? <laughs>
Olabilir yani. Neden olmasın?
Yani uğraş dur. <laughs> Metal plakayla falan. <laughs> Hadi. Ay bak uykum kaçtı senin yüzünden.
Ya hala bak ikna olmadım tam ama hala ikna tam olmadım ama versem mi?
Ya daha nasıl ikna edeyim? Dom aldım burada <laughs> duruyorum. Her şeyi söyledim sana. Sana 10 tane bez verdim be.
Dur bakayım. Ya 10 tane bez ne la manyak. Demir boru diyorum burada.
Ya demir boruyu sararım.
Daha sonrasında seninle anlaşacağız bak ben söylüyorum seni bu sefer vallahi vururum.
Ya boru bulduğumda sana veririm ya, bir şey olmaz borunuz. <laughs>
Boru falan değil daha sonra bak anlaşacağız ben de senden bir şeyler isterim. Vermezsen seni vallahi vururum.
Ya hallederiz.
Sigaraya benzemez bu iş bak.
Ya hallederiz.
Al.
Başkasına 50'ye vereceğimi sana 10'a veririm. Yine hallederiz.
Tamam adamsın.
Ya onun sebebi de laf etmesinden ha.
Öyle yapalım.
Yapma sonra.
Anladım anladım.
Abi ben kaçıyorum.
Alex.
Evet.
Vallahi vururum.
<laughs> Kimi vuruyorsun lan? <laughs> Burada adalet var. <laughs> Ben gidiyorum.
Adalet de benim lan burada.
<laughs> Hadi görüşürüz. İyi geceler.
<laughs> Yemeğin var mı la yemek ver la bana.
Yemeğim hiç yok maalesef.
Vallahi açlıktan şurada midem birbirini kemirmeye başladı.
Yani şey çekirdek vereyim ye istersen çekirdek işte.
Olur. Ver ver ver.
Ama işte hasta olur musun bilmem bundan.
Çıtlayayım bir şeyler çıtlamam lazım. Ya hiç fark etmez ben karnımı doyurayım yetsin ya şu anda.
Ya sonra gidip 30 dolar veremezsin bak tüccara.
Çat çut bir şeyler. Ya ne yapayım abi yapacak bir şeyim yok ki. Var mı daha başka bundan bir iki tane? Bu oğlum bunu yediğime pişman olurum ben.
Bak hasta olursun ha.
Yok ben şanslı bir adamım. Oy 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 oy.
Sana hepsini vereyim.
Mübarek ne kadar tatlı ne kadar tatlı.
Dikkatli ol. <laughs>
Hiçbir şey olmaz bana ya. Ben kötüyüm. Kötülere ne zaman bir şey olur?
Bak dikkat et ha. Şu yerdekini yemesen de olur. <laughs> Küçücük bir şey.
Ben onu düşünüyordum tam da. Yesem mi yemesem mi?
Yani küçücük bir şey.
<laughs> Neyse zor durumu aldım.
<laughs> Zor durum ne ya?
Zor durumlar için aldım. Ben çok kötüyüm oğlum anlamıyorsun sen beni.
Kral, şu an ölüyor musun? Ne yapıyor? Aç mısın yani? Açlıktan mı ölüyorsun?
Ay, yok yok şu an verdiğin çekirdekler sağ olsun kurtardı da ben kötü durumdayım.
Yani şuradan sürünerek gitmeyeceksin.
Ne yemek ne başka bir şey hiçbir şey yok.
Yani senin yerinde olsam Louis'in peşinden balıkçılığa doğru koşardım şimdi.
Ha, yapacak bir şey yok ya. Şey alamam, kilo alamam. Kilo çok var.
Ha.
Ondan. Yoksa kilo bitse ben işim rahat yani.
Oo. O zaman sana çekirdeği bana ver.
Hemen hemen hemen. Çekirdeği bana ver.
Al al.
Al bakalım. Kaseyi yer, geri ver, kendime de bir şey yapayım.
Boyum.
Hiç mantarım kalmamış ki. <laughs> Ya. Bak sen tok yatacaksın diye ben aç yatıyorum şu an.
Ya bir yerde derlerdi zaten. Kardeşi tok yatmayan, kendisi aç yatan helalinden cenneti bulmuştur. Öyle bir şey yazıyordu.
Umarım giderim cennette varsa.
Douglas'a sor.
Tamamdır.
<laughs> Arazi verir sana <laughs> bu yüzden.
<laughs> Yani şu an ben...
Tam bu yüzden arazi verecek sana.
<laughs>
<laughs> Hadi şey yapayım mı?
Hadi hadi kendi yemeğimi bile verdim sana, daha ne yapayım? Ha.
İzleyeyim mi seni ne yapıyorsun diye, nasıl yapıyorsun diye.
Neyi nasıl yap? Gideceğim yatacağım.
İzin var mı?
Ha şeyi, ha damlatma sistemi, gel birlikte çekelim.
Yatacağım mı? Şey yapmayacağım. Ha.
Gel gel. Emily uyudun mu?
Terastayım.
Biz şeye çatıya çıkacağız. Orada damlatma sistemini çekeceğiz. Sonra ben de yatarım herhalde. İstersen izle.
Tamam.
Bir de mantar yemek falan hiç yok değil mi? Ben şu şeyi yiyeceğim ya, aldığımız asker yemeğini.
Hiç yemek yok.
Asker yemeğini yiyeceğim ya.
Başka yemek yok mu ya?
Bir açık bırakayım da sen çıkarsın. Şuradan bir şey alayım.
Olur.
Onu zor zamanda yeseydik keşke.
Ya şu an zor zamanındayım. <laughs> Çünkü balık yok. Yemek yemiyorum. Hiçbir şekilde yemeğimiz kalmadı. Uyandığım zaman yemek toplamaya çıkacağım.
Burada bir sürü taze şeyin varmış ya.
O zaman benimki kal.
Ha, mantar.
Onlar zehirli olabilir. Zehirli onlar.
Ha, tamam. Yaban yumurta falan da var.
Sen tamam, birisini aldım.
Sen bilirsin. Almadım hiçbirini.
Ben zaten koyduğum şeyi aldım. Yemeği aldım, onu yiyeceğim. Çekici alalım, hadi gelin.
Burada yumurta var.
Boş ver.
Tam onu demiştim.
Ya bir tane küçücük yumurta parçası için ben baharat harcayamam ya.
Pişmemiş yabani yumurta da var. 10 tane. Bir de 6 tane yumurta var.
Oğlum Alex siz manyak mısınız? Burada nasıl yaşıyorsunuz lan? Yanlışlıkla adımı yanlış atsaymışım ölüyormuşum.
Ya bunların hepsi şey ya.
Sizi gidin manyaklar. Alex.
Pişmemiş yumurtalar var.
Evet.
Oğlum buranın üstünde nasıl öyle şey yaşıyorsunuz?
Büyükleri alayım da.
Orada yanlış adım atsam ölüyormuşum
İstediğini al, fark etmez.
Tamam, geri kalanları çöp.
lan.
Bu mantarları falan sakın yeme, zehirliler. İki tane büyük yumurta varmış, sadece onları aldım.
Yok yemem.
Onları da dayıya vereyim de yesin. Al dayım.
Vay maşallah.
İki yumurtalı pek bir şey yapamazsın ama.
Ya burası oğlum, siz nasıl yaşıyorsunuz burada? Oğlum düşersiniz la, birazcık buralara yatırım yapın.
İşte bu çatının zaten düştü bak, ayağı kırıldı.
Düştüm işte.
Ha. Akşam vakti beni buraya kadar çıkarttınız bir de.
<laughs>
Vallahi düşecekmişim.
Yani sabah oldu bak, hava aydınlandı. Şey bu arada bu çatının tamamına şey yapacağım.
Ha.
Ben metal çit yapmayı biliyorum. Metal çit yapacağım.
Aha.
Tamamını çevireceğim yani.
İyi yaparsın.
Ya yine ölmüş.
Yani su olmadığı için bakayım suyu var mı bunların? Toprağına bakayım.
Bunu da kaldırıyorum artık.
Yani
Öldü.
Ölüm ölüm. Nedir ki gülüm? Bir şey olmaz ya. Hallolur. Oğlum şuraya gitmeye çok korkuyorum lan.
dikkat et.
Sakat bırakırsanız polis memuru da saldırıdan tutuklarım sizi. <laughs> Burası şey oğlum. Bu bir tuzağı gibi ev satın almışsınız.
<laughs> Aynen öyle. Bunları şöyle yavaşça düzgünce çekeyim böyle.
Ben çok işim var ya.
Çişim var.
İşi işi. Benim çişim var.
Var mı? <laughs>
Şuradan salayım ben hatta onu.
Hayır.
Ay ne yapıyorsun, ne yapıyorsun be?
Ama olmaz ki.
Aşağı saldım aşağı.
Ama olmaz.
Yani olacak iş değil.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hmm. Bunlar harbi şey.
Benim huyum var öyle. Tutamıyorum ben. Salıveriyorum.
Dümdüz gidemiyoruz çünkü bunları çapraz çapraz koyuyoruz biz. Geri toplayacağım bunları.
Ne ektin buralara Alex?
Ama dikkat.
Evet.
Ne ektin buralara?
Çilek ektik de çıkmıyorlar ya. Daha büyüyemezler.
Çilek çok zor yetişiyor biliyor musun evlat? Çok hassas.
Evet.
Nasıl?
Şöyle
Bu ileriye koymayı unuttun sanırım o şeyden, kavşaktan.
koyuyorum işte. Böyle aşağı doğru yardıracağım.
Keşke bugün gibi hep bugün gibi şey yapsak ya. Neydi onun ismi? Çıksak dışarıya.
Aynen öyle. Bir telsizini kapat istersen. Emily sen uyumaya mı gideceksin?
Ben mi?
Bir daldın gittin. Evet, telsizi kapatıyorum ben de.
Aynen, aynen dalmışım.
Tamam.
Biz de ters.
Şimdi dayı bak. Buradan aşağı doğru şey yapacağım.
Efendim?
Boruları çekeceğim. Ne diyorsun? Bu şekilde.
Ya şimdi ne yapayım buraya?
Bu şekilde.
Ver bana çekeyim.
Böyle çekiyorum. Bir çekilirsen oradan koyayım.
Ben yatıyorum.
Tamam o zaman görüşürüz. İyi uykular.
Görüşürüz.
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 Aman dikkatli ol oradan inerken.
Tamam.
Bir şey diyeceğim.
Efendim?
Boru yok.
Boru mu yok? Bende boru kalmadı oğlum.
<laughs>
Louis var ya Louis.
Evet.
Louis'de boru vardı. En son baktığımda. Ama ayıp olur ona direkt sende bu varmış demen. Polis olarak bakarken gördüm.
Bu varmış değil de. Bir telsizden sorsam mı ne yapsam borusu olan var mı diye. Bir sen telsizdeysen sorsana borusu olan var mı diye sorsana bir.
Yok ki kimse kalmadı. Ben de yatayım Alex.
Nasıl ya?
Kafamda çok ses var şu an ya. Görüşürüz.
Hmm. Kötü oldu bu ya.
Hmm.
Yani kilom 79'a düştü. O yüzden. Hı hı.
Oha.
Oo, 950 kalori çok fazla değil ama 50 açlık veriyor. E işte susuzluk götürüyormuş. Bunu yersem büyük ihtimalle şey olacak. Tekrardan tuvaletim gelecek. Ama şey abur cubur falan da çıktı. Sakız. Bu paket halinde geliyormuş. Bak sakızı falan bırakırım.
Hı hı.
Sen çiğnersin istediğin zaman.
<laughs>
Evet. Bu paketi yiyelim o zaman arkadaşlar. Şöyle keyfimize bakalım. Evet.
Hepsini yemeseydin bari be.
Hepsini yesem bile şey yapmayacağım. Evet, tarlamızı da biraz olsun geliştirebildik. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.